Arkadaşlar, uzun zamandır size video atamıyorum. Attığım videolar da zaten çok izlenmedi. Neyse, o yüzden devam ediyorum. Arkadaşlar, bu arada kanalımın profil resmi değişti ve ben de sizin için buna bir anket miydi? Ne deniyordu lan ona? Öyle bir şey attım. Arkadaşlar, mesajlarınızı bekliyorum. Lütfen atın artık şu mesajlarını. Esirgemeyin. Lütfen yazın şunu ya.
Arkadaşlar.
Like atmıyorsunuz, abone atmıyorsunuz. Bari yorum atın ne olur ki yani. Yani bir yorumdan ne çıkar ya? Video önerilerinizi atın lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kıtlık yaşıyoruz burada.
Arkadaşlar, biz size video çekmek için götümüzü yırtarken siz bize yorum atmıyorsunuz.
Yani çok ayıp arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bu arada size bir müjdem var. Yakında kardeşimin kanalı açılacak. O kanalı da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Videonun sonunda size ismini veririm. Neyse, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, bu videomuzun konsepti ne olsun ki lan?
Ben seçeceğim.
Hayır, sen seçemezsin. Videonun konseptini ben seçeceğim. Ne seçsem? Videonun konsepti ne olsun? Bir dakika dur lan, video başlamıştı doğru. Neyse. Ya yine aynı zombi modda devam ki. Devam ki. Zombi mod. Buldum lan videonun konseptini. Asla ölmeyeceğim. Bu çok zor olacak. Yani bu gerçekten çok zor. Arkadaşlar, bugün iki tane video gelecek. Birisinde ne diyor?
Birisi de ben çekeceğim. Birisi.
Aa, vurma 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 vurma, yalvarırım, vurma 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 bana, vurma bana, vurma bana, vurma vurma vurma, ölmemem lazım.
Arkadaşlar, abim diyemedi. Bir tane ben çekeceğim, bir tane abim çekecek.
Hayır, öyle değil.
Ne?
Birazdan şey olacak. Bu arada ben kimseyi öldüremediğim için para kazan. Vurma vurma abi hayran, vurma Allah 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 Allah, ya Rabbi ya Rabbi sen bizi koru ya Rabbi ya Rabbi, bu aptallardan sen bizi koru ya Rabbi. Ya deme. Heh, tamam, kurtuluş. Öldürmeyin beni. Allah hepinizin teker teker belasını versin. Versin versin. <laughs> Öldük. Öldük öldük. Neyse, videonun ağzına sıçtık neyse ya. Hayırdır baba, K47 ile hepinizin ağzına sıçacağım. Buraya gelin lan.
Ay.
Dangara. Niye? Hayırdır. <laughs> Adamın ölme şekli çok komik. Ben burada. Oh, vurma vurma. Senin Allah belanı versin, tamam mı? Sen dünyadaki en pislik ya.
<laughs>
<sighs> Sakinim. Aslında sakin de değilim. Neyse. Pompalı K yapalım biraz. Arkadaşlar Ahmet gitti. Ahmet herkes bir yuhlasın. Yo Ahmet sen bir yuhsun. Ahmet.
Ben gitmedim ki.
Yuhluyoruz Ahmet'i. Ya abicim git artık önüm.
<laughs>
Sen benim korumamsın, yürü.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Ben kaçar. Geber. Geber. Umurumda.
Seversin aşkım.
Aa yaşıyor lan adam. Abicim sen o yetmez yani. Nerede adam nerede? Suriyeli adamlar nerede?
<laughs>
Oh oh oh, vurma vurma. Şşş, brışlele. Adam nerede? Adam nerede? Ne diyor? Ne diyor? Jobra'ya öldü.
Joe Cobra.
Jobra'ya. Of of wow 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 wow, what the f.
Ne yapıyor lan bu?
Abo ben kaçarsan geber oğlum. Allah belanı vermesin senin ya. Şerefsiz. Buraya gel. Buraya gel sen. Geber. Yani ben ne yapayım ki?
<laughs>
Ya ben şimdi ne yapayım?
Ya arkana bak sen ya.
Arkama nasıl bakayım kardeşim senin beyin.
Esin.
Oo be.
<laughs>
Oo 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 gel. Hadi yoksa şimdi görün lan. Ha, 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 hadi. Çıkın lan önümden. Terbiyesiz vatandaşlar size. Buraya gel. Sen bize misin? Şşş, sakın. Sakın. Sakın o sinirlerine hakim ol. Abi ben Suriye. Merhaba.
Abi ben Suriye, Elsa bu.
Merhaba. Merhaba, merhabalar. Merhaba, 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 merhaba.
Senin kekin mi var?
Merhaba abi, merhaba, merhaba. Oh, what the
Wow. O da böyle.
Allah belanı versin senin.
Oo.
Ben merhaba.
<laughs>
Oh, what the hell? <laughs> Oğlum o ölme şekli ne lan? Abicim uçuyorum ben. Suriye, Suriye, Suriye. Duvarın bakış açısından dünyayı gözüyoruz. Ya hayır. Yine bu double, double, double. Double yani.
Double kill.
Vay be. Merhaba, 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 merhaba.
Double.
Oh, what the hell, what the hell, what the what the Storm geberdi.
<laughs>
Bak bak abicim ben neyim ya? Merhaba.
Ne diyor oğlum, ben ofa basmam la.
Kobra kobra. Çok.
Cobramız da gitti.
Cobra.
Ne diyor? Hayırdır baba? Sen buraya gel bakalım. <laughs> Oha adam tekte gitti lan.
<laughs> Takla attı.
Ne diyor oğlum?
Tankın üzerine binsene.
Hayırdır baba? Abi ben Suriye, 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 abi ben Suriye. Habibi kaptı Dubai.
<laughs>
Abicim kurtarın beni buradan. Ben Suriyeliyim. Oh. Abi ne diyor oğlum? Lan git lan. Oğlum sen mal mısın? Sen ne tür bir Oh, aman. Tamam burada gelemiyorlar. Burada mallar, <laughs> burada mal oldukları. Oh what the fuck? <laughs> Oh what the fuck? Abi ben Suriye. Abi ben Suriye, abi ben Suriye, abi ben Suriye. Abi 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 abi. Abi ben senin o Allah.
Abi hani duvara yapıştırma sahnesi abi. Abi. Abi duvara.
Yok abi.
Abi duvara yapışma sahnesi. Ne oluyor?
Ama sen çok komiksin. Bu kadar komik olmasan benim kardeşim olamazdın zaten. Baba.
Oha adam.
Oh what the fuck? Ne diyor oğlum? Ben ofa bas.
Oha.
Geber sen de koçum. Şşş. Geber sen de. Lan geber. Geber lan.
Şöyle seversinler.
Of. Of ben öleceğim, ben öleceğim. Beni kurtarın Suriyeliler. Suriyeli atak kampı.
<laughs> Suriyelilere karşı Amerika diyor.
Sen kimsin koçum? He? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Abi abi Suri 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 kurtarın beni, kurtarın beni, kurtarın beni.
Oha.
Kurtarın beni.
Arkandalar.
Aynen arkamdalar. Oğlum geberin artık.
Oha.
Baba bak taktiği görüyor musun? Çok zekiyim ben.
<laughs>
Sen bir git, sen hele bir geber. Senin ağzına sıçayım ben. He ne oldu?
Oha ayağı.
Oğlum sen sakin, sen sakin. Ben bomba değil o.
Oha.
Vuramadım.
Oha.
Şşş. Sakın olun lan. Gelecek kafalılar.
Oha.
Geber sen de. Oo.
Oha.
Oo olmadı bu. Bu arada arkadan mı geliyorlar? Hiç bilmiyorum. Abi beni öldürecekler abi. Abi yapma. Geber koçum. Abim sakin ol lütfen. Sakin sakin. Her şeyin çözümü sakinleşmekte. Sakin olun.
Oha.
<laughs> Abicim sakin olun, sakin olun. Suriyeli atak kampı sakin olun artık ya. Sakin olun, tutacaksınız beni. Geber mo. Geber sen de. Oğlum sen niye gebermiyorsun? Abicim siz ne yapıyorsunuz? Bir dakika benim 10 canım kalmış bir dakika.
Beni al, beni al, beni al. Geber. Hayır, hayır. Allah hepinizin belasını. Aa, ben niye bu kadar masum ölmüşüm?
<laughs> Kafalı.
Oğlum ben nasıl 3000? He, 8 miymiş pardon. Abi ben sorry, pardon.
<laughs>
Hepiniz buraya gelin lan. Aynı taktikte. Oğlum o nasıl bir şeydi ya? Bu haritanın en sevdiğim özelliği bu olabilir. Öldürün. Öldürün paç. Allah hepinizi.
Asansöre bineceğiz az kaldı.
<laughs> Asansörle iç içe.
<laughs>
Neyse tamam. Şş, <gasps> ben şu Spice 12 kalkalım.
Seversin aşk.
Hadi. Hadi adamlarım. Hepiniz bir Suriyeli olduğunuzu unutmayın. Ben arkada gideyim.
<laughs>
Hadi adamlarım, aferin size. Ben sizi ikiye etmişim. Allah hepinizin belasını versin. <laughs> Teker teker. Merhaba. Merhaba.
Güzel eğitim diyorsun, Allah bir belasını versin diyorsun. O nasıl olur?
Oynayamıyorlar çünkü Suriyeliler. Bak oğlum, ben olmasam siz ne yapacaksınız?
Olur.
Siz sıçardınız en fazla.
<laughs>
Çilekli lollipop, karpuzlu.
Hayır, aynısı olmasın.
Oh, wow, Suri, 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 Suri.
Yine aynısı olmasın.
Tamam. Tamam, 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 tamam.
Oha, nerede oldu?
Oh, what the fuck. Tamam, burada vuramıyorlar. Burada mallar çünkü.
<laughs>
<laughs> Mallara bak baba. Bak geri zekalılar işte, bak bunlar.
Oğlum, oğlum.
Bak bak bana bak bak bak. Bak bak bak.
Oha, nereden?
Gel, o ölmedi, ölmedi. O da ölmedi.
<laughs>
Sakin ol, sakin ol, sakin ol koçum, sakin.
Burs la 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 burs la la.
Hepinize var, hepinize var, hepinize var. Sen bir geber.
<laughs> Rip.
Nerip zaten öldü. Sen de bir geber. Sen de bir geber. Onu öldüremedik.
Öldü, yapamadık abi.
Başaramadık abi. Oğlum siz mal mısınız? Bir dursanıza ya.
Cool.
Oh, wow, what the hell? Ne diyor oğlum?
Goril, goril gibi vuruyor.
Abicim ben sorry, lütfen beni buraya al. Heh, sağ ol. Sağ ol koçum, sen adamsın. Sen adam, sen adam, sen adam değilsin.
Seversin aşkı.
Sen dünyadaki en pis insan.
<laughs> Adamın tekme atma gücü yok.
Of, çok zor geçti, çok zor geçti, çok zor geçti ya.
Şurada bir şey var.
Ya öyle bir zor geçti ki ben altıma sıçtım. Hemen birazcık daha çıkar.
<laughs>
Seversin aşkın çilekli ofa bas, karpuzlu ofa. Sen git, ölmezsen ben de gelirim. Ben şuradan geçeyim. Heh, tamam, siz orada geberin, sizi salak manyak yiğitleri. Siz geberin.
Wow.
Oğlum kaç tane mermi. Ne diyor? Oğlum adamın ölü çünkü hiçbir yerde yok lan. Lan Suriyeliler nerede?
<laughs>
Suriye, Suriye, Suriye abi ben Suriye. Sen kimsin koçum? Sen kimsin lan?
Halk.
Vay be.
<laughs> Havsa.
Şuraya atlasam ne olur lan? Atlayıp ölür müyüm? Aa bir dakika, atlasam beni öldüremezler.
Atla.
Vay be.
<laughs>
Ben sorry. Oh what the Suri, Suri, Suri. Abi Suriye aşkına. Abicim Suriye aşkına ya.
Oho.
Oğlum adam Suriye aşkına beni öldürecek ama.
<laughs>
<laughs> What the fuck?
Ya gerizekalı.
Oğlum adamların zıplama yetisi çok güçlü.
Bir ölmeyeceğiz dediniz, 5 kere öldük.
Vay be. Şuradan double bar aldık mı?
Seversin aşkım.
Vay be.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, patlıcan lollipop.
Hayırdır baba? Meşhuri gel lan, gel lan. Kimsin lan sen? Sen kimsin lan? Ben Suriye. Alın o malları. Alın onları. Alın onları. Hepinizin ağzınıza teker teker sıçmayayım.
<laughs>
Şşş, sakın.
Şuraya atlasana.
Sakın olun. Sakın olun Suriye vatandaşları. Tamam, hepiniz Suriyelisiniz. Tamam.
<laughs>
Tamam. Tamam oğlum. Tamam geç. Şşş. Arkadan gelen yok değil mi?
Burçlanalım.
Tamam mı? Hepiniz Suriyeli vatandaşsınız.
<laughs>
Arkadan geliyorlar siz diyorsun mallar. Oğlum sen mal mısın? Niye burayı gözetliyorsun? Ben yapıyorum zaten burayı. Şşş. Hepiniz bir malsınız. Vallahi geliyor bu mal. Gel gel. Ha gel. Vay be. Vay be.
Oho.
Ben kaçar, hadi görüşürüz.
<laughs> Geliyorlar.
Abi geldiler abi. Ne diyor oğlum? Ben kaçar. Allah hepinizin belasını versin. Oğlum ölecek adam, ölecek. Adam öldü. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Oho.
Vay be.
<laughs>
Adam hayvan gibi düştü. Ben şuradan barut ateş şekli mükemmel. Abicim üzülme, biz de Suriyeliydik bir zaman. He, vay be. Vay be. Vay be. Abi kaç abi, geldiler abi, geldiler. Abicim geldiler. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Abi sıçtılar abi, ağzımıza sıçtılar. Sıçtılar. <laughs> Adam ölü şekli mükemmel de.
Sen aslında
Kimsin lan sen? Hayırdır baba? Ha? Yok ya, bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Geber.
<laughs> Olsun.
Brok sakin. Şş, şş. Sakin, sakin, sakin. Şş. Sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol la. Oğlum sen niye iki devir charger atıyorsun ya?
<laughs>
Oh, what the
Ne oluyor?
Oğlum ben size güvenmiştim.
Bizim karakter nerede?
Allah hepinizin belası. Allah sizin hepinizin belasını. Oğlum ben 11 şey toplamışım lan bu arada, iyi kötü. Yay! Ben bırakmam aga. Ben malum.
Arkadaşlar ben sıçmaya gidiyorum.
Sıç. Mustafa sıç. Ahmet sıç. Oğlum ben malım. Vallahi ben malım ya. Ben malım.
Nasıl biliyoruz?
Sen de bir özürlüsün, onu da biliyoruz. Hayır. Ha, vay be, vay be.
<laughs> Ben de zombi silah kullanıyorum.
Ne oluyor oğlum? Aa, what the
Ben de zombi silah kullanıyorum zannediyorum sandım.
Pislik. Hayvan. Öküz.
<laughs> Şuraya atlasana.
Hayır. Ha, vay be, vay be, vay be, vay be, vay be, vay be, vay be.
Kanka atlasana.
Atlarım ki.
Ucundan kaçtı.
Özür dilerim.
Ucundan kaçtı. Vallahi ucundan kaçtı. Vallahi ucundan, vallahi vallahi ucundan kaçtı.
<laughs>
Aa, ne diyor? 13 yaş üstündekiler anladı. Şşş, sakın olun. Sakın ol sinirlerine ne diyor oğlum, hakim ol.
Abi televizyon izleyelim mi?
Uuu, uuu, uuu. You said me I said to crazy,
Hemen
Of, ben burada koltuğumda oturacağım, ofa basacağım. Koltuğumda oturacağım. Ofa basacağım. Oğlum ben nereye geldim? Niye ki? Karanlık köşelere geldik biz. Şşş. Sakın o sinirlerine hakim ol. Sıkılmasın dersin sen.
Oy, <laughs> dur dur şekil. Abi dur dur şekil.
Sakın o sinirlerine hakim ol. Sakın o sinirlerine hakim olma. Hakim olma. Hakim olma işte olma. Sağ ol dostum. Sakın o sinirlerine Oğlum adam öyle bir giriyor ki. Adamın girme şekli yok abi. Öyle öldün mü lan sen? Sen me I said crazy. Kaç alıyor? Oo, sadece bir mermi boşalttı. Ne diyor? Şşş, sen önden git. Siz Suriyeli oldunuz ki ben. Yok abicim, ben vazgeçtim. Oynamayacağım. Sakın olun seni. Oo. Şşş, sakın ol. Oğlum pompalıyla adam oluyor adam. Nereden geldi bu Suriyeliler? Dur. Onları. Oo. Ya abi ben. Hayır gelmedi su. Beni öldürdüler. Beni öldürdüler.
Arabamda aç seviyorum çıkalım maça.
Hayırdır baba, hayırdır baba, hayırdır baba. He, vay be, vay be, vay be. Sakın o sinirlerine hakim ol. Sakın o sinirlerine hakim ol. Sakın o sinirlerine hakim. Onu kim aldı lan?
Çünkü
He, vay be, gel bakalım gel. He, vay be. Sonra ne? Oh, what the f. Al onu al. Senin alma şekline be. <laughs> Adam ölmüş. <coughs> Adam ilk bölümdeki şey gibi öldü lan. Bir tane adam vardı ya, böyle kollarını açmıştı böyle iki yana.
Ha.
Rabbim ben geliyorum diye. He, öyle açmıştı. Arkadaşlar ilk videomuzda öyle bir sahne vardı. Rabbim ben geliyorum diye. Bir kolunu sağ tarafa bir kolunu sol tarafa açmıştı.
Çok güzel duruyor. Tabii ki video izleyenler bilir yani. Ben başka spoiler veremem size. Bu arada niye benim şey olmadı? İşte vereyim sen bir çık. Oo vay be. Sen çık çık. Amen hadi. Yok yok ben Suri. Ben vallahi ben Suri. Allah hepinizin belasını verecek bir gün. Allah hepinizin bir gün belasını verecek.
Abi zombinin öldürüşü bizim uçuşumuz. El Primo, El Gamzı.
Vay be. Şimdi arkadaşlar bakın ben bundan sıkıldım. Vallahi ben sıkıldım. Suriyeli olduğum için şaka şaka arkadaşlar, ben Suriyeli değilim bakın. Yani şimdi dışarıda öyle.
Abim beni dövüyor. Aa ne oluyor ya? Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kardeşim çok zeki olduğu için birazcık. Ben başka taraflara gidiyorum. He, hadi gel lan, Tiger'ı öldürmüşüm. Kimsin lan sen? Hadi gel. Hadi hadi hadi. Bu ben miyim lan yoksa? Vallahi ben olabilirim. Ama dur bekle. Yok ben değilmişim.
Aa televizyon izleyelim.
Ne yazıyor? Oo bak. Ne diyor?
LS yazıyor.
Ha, bu ne? Dostum burada galiba çok fazla iş çıkmıyormuş. Ben öyle dedim. Yok vallahi çıkmıyormuş, çıkmıyormuş. Abi vallahi pardon ben su... Beni kurtarın buradan. Vallahi kurtarın, ben gebereceğim. Geliyorlar da. Oo niye? <laughs> Oğlum adam
Bakayım uçuşu. Oh.
Aa vallahi adam gibi durdum yemin ederim şimdi. Kolları iki tarafa.
Şöyle.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Ne?
Şöyle diyeyim.
Vay be. Sen git o tarafa dön.
Abi inşallah.
Ben onları hallederim.
Abi inşallah şöyle gelir. Abi inşallah şöyle.
Geberin siz şimdi. Siz ben olmasam ne yapacaksınız? Gel gel. Gel hadi.
Oha.
Oo what the Oğlum adam hareket. Ne diyor?
Şöyle.
Oğlum adam uçuyor.
<laughs>
Geldi bu arada seni gerizekalı. Hayırdır baba?
Oha.
Ha, hayırdır baba? Oğlum adam çarpılmış mı?
<laughs> Evet.
Abi sen çarpıldın mı? Yok vay be. Oğlum adamın aynısı. Vallahi ben sorayım. Vallahi ben soruyorum oğlum. Vallahi benim hiçbir suçum yok. Ha, gel ha be.
Oha.
Sen de gel vay be. Oğlum bir durun ama. Bir durun da şarjör değiştireyim. Oğlum uçma niye? Geber sen de. Of vallahi gebereceğim. Vay be.
Kimler kaldı? Anca.
Anit. Kobra da gitti. Oğlum ben olmasam siz ne yapacaksınız?
5
Ya oha o ne diyor? Galiba bir kişi ben kalacağım. İki kişi kaldık. He vay be. Vay be baskın olmuş kanka. Vay be.
Arkadan gelirse ben şu an boku yerim bu arada. Allah belanı, pardon abi, vallahi ben Suriye. Abi vallahi ben Suriye. Suriye güç. <laughs> Hey be.
Sen de biz.
Oğlum Suriye'nin gücünü hafife almışım, pardon. Of oğlum tekte indiriyorum valla. Ya ben ne dedim, ölürüm demedim mi? Oğlum <laughs> adam beni 82 milyon kere öldürmeye çalıştı. Of kaç. Oğlum ben bu arada bayağı adam öldürdüm ha. Benim kesin 11 15 bin ne? Şuradan en yüksek gaz.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün kaleci kurtarışı yapıyoruz.
Bırakmam ki oğlum sen. Evet arkadaşlar, Ahmet biraz özürlü olduğu için Ahmet özür.
Yastık uçtu. Yastık uçtu.
Vay be Ahmet. Sen çok ciddisin. Ben vallahi Suriye. Beni bırak. Ben Suriyeliyim. Aa doğru lan, bu tarafa doğru şimdi bakacağız. Siz o tarafı halledin, ben bu tarafı hallederim.
Sen, siz Suriyeli değil. Abi onlar Amerikalı değil miydi? Biz Suriyeli değil miydik?
Vay be. Sen gel buraya, sen kimsin koçum? Sen de gel, sen de kimsin?
Oh.
Geber. Vay be.
<laughs> Bir arı de, ayı demek.
Oh, ne diyor, ne diyor, ne diyor? Oğlum ben ayağa kalkamadım bu arada. Oh, what the? Ne diyor? Hadi gelin lan. Vay be.
<laughs>
Vay be. Abi ben şöyle.
Eza bum bum.
<coughs> Sus lan. Oo, bak ne buldum. Bak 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 oğlum bak, bunlar özel iş.
Bunun roketli modu da var.
Vay be. Tamam. Suriye oğlum tabii oğlum, özel üretim bunlar. Yok o abicim, ne özel üretim, ben Suriyeliyim.
<laughs> Oh,
Ne oluyor oğlum orada?
orduyu gördüm.
Oğlum orada ne oluyor?
Ne diyor?
Arkadaşlar bu sonraki bölümde yok, bugün değil. Bugün atacağımızı çıkarmayayım. Oha vallahi çıktım. Ha, vay be vay be vay be vay be vay be. Gel artık.
Nasıl çıktı? Of tırnağa bak bir metre. <laughs>
Gel artık.
Aa camdan sana bir şey diyor.
Şşş. Siz hepiniz. Lan oğlum adam öldü. Bu arada sen öldün, haberin olsun, seni geri zekalı. Adın ne lan sen koçum?
Camdan bir
Koç senin adın ne? Adam öldü.
koç gitti.
Abi, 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 abi. Abi sen bize çok lazımsın. Gel buraya. Kimsiniz lan siz? Hayırdır baba?
<laughs> Hayırdır baba?
Vay be, vay be.
<laughs>
Ben Suriye Eza bum bum. Hayırdır baba? Yok vallahi yok. Vallahi yok. Abi gelme. Abi gelme. Abicim gelme.
Of of, sıçacağım vallahi. Kızlar perfect. Vallahi kızlar perfect. Zombileşmiş kızlar perfect.
<laughs> Çarpılmış olmasınlar.
Vallahi kızlar perfect. Ahmet vallahi perfect. Of, sakin sakin. Şşş. Gel lan. Korkak.
Abi zombilerin adını verelim mi?
Bak şu Abuzittin kıllı bacak.
<laughs> Şu <laughs>
Abuzittin sakin ol oğlum, sakin sen. Abuzittin ağzımıza sıçtı. Abuzittin Allah belasını versin. Sus lan. Abuzittin Allah belasını versin diyoruz.
Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak.
Abuzittin kıllı bacak kıl kıl. Abuzittin Allah senin belanı.
Abuzittin her yeri kıl. Şu kıllarını kes.
Yok.
Bayola bir de.
Yok diyor Abuzittin.
Tırnakların çoktur. Sen tırnakların üşenmişler.
Vay be vay be vay be.
Yukarıdan erzak düştü.
Yukarıdan erzakı Suriyeliler düşüyor.
Sonra sen de su oldu.
Hayırdır baba? Sen kimsin koçum? He vay be.
Aga be.
Şşş, sakin ol sakin ol sakin.
Aga be.
Şşş, şşş. Sakin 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 sakin.
Aga be. Aga be.
Şşş.
Hemen şuraya atla. Hemen.
Sakin ol sakin ol sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Onu satayım.
Bakayım şöyle. He, vay be.
<laughs> Abi şuraya atla.
Alamıyorum ki, adamlar çok güçlü.
Oha çok hızlı ışınlanıyor.
Şşş, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Oğlum sakin olun. Lan vallahi sakin olun. Vallahi bak sakin olmazsanız boku yersiniz siz ha. Siz çok hızlı hareket ediyorsunuz, ben sizi sıkamıyorum.
<laughs> Adam şöyle ters döndü.
Vallahi kızlar perfect. Perfect.
Oo.
Sıçtın ağzıma perfect.
<laughs>
Seni ben ağzına sıçayım perfect. Bak bak mal işte bak mal işte bak. Has kalite mal.
Oha. Abi orada oraya gidiyor.
Abi ben Suri vallahi. Suriyelilere ırkçılık yapmıyoruz kesinlikle.
Baksana zombiler geriye gidiyor. Zıplamaya çalışıyor. Bazıları şu tankın üzerine gidiyor.
Oğlum sakin olun.
<laughs> Orada değil.
Sakin olun. O kim lan? Şş, sakin, şş, sakin, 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 sakin ol.
Ya hepsine sıkın şimdi.
Sakin ol artık. Geber sen de.
<laughs>
Sakin olun, vallahi sakin olun. Bak boku yiyeceksiniz siz. <laughs> Oğlum ben gebereceğim. Vallahi gebereceğim oğlum, bu ne? Sen bir geber. Bak oğlum mallar işte bak, beni algılayamıyorlar. Bot işte bak, bot bot. Bak bak ne oldu lan?
İnşallah kazanır. <laughs>
Evet arkadaşlar, oyunumuz burada bitmiş bulunmaktadır. Yani hepsi şu arkadaşımız yüzünden oyunumuz. <gasps> Santa Çüm marketten bir san. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiş bulunmaktadır. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yani, lütfen yani.
Çare.